Herkese merhabalar. Bugün sizlerle paylaşacağımız tarifimiz kakaolu kurabiye. Malzemelerimizin tüm ölçüleri videomuzun altında yazacak. Öncelikle yoğurma kabımıza kakao alıyoruz. Pudra şekeri alıyoruz. Ve tereyağı. Üzerine sıvı ayçiçek yağı ekliyoruz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekledikten sonra güzelce öncelikle bu karışımı yoğurmaya başlayacağız. Şimdi kaşıkla birazcık karıştırıyoruz. Tereyağı mutlaka oda sıcaklığında olmalı. Ve gördüğünüz gibi şu kıvamda oldu. Akışkan bir kıvamdı. Ardına unu ekledik o akışkan kıvamına. Biz iki çeşit denedik. Bir fındıkları rondodan geçirdik. Bir su bardağı fındığı rondodan geçirip ezip kurabiyenin bu tarz hamurunun içine ekledik. Bir de poğaça gibi elimizde açtık. Şu şekilde fındıkları hafif kırıp içerisine bohça şeklinde kapattık. Yani her iki şekli de deneyebilirsiniz. İkisi de gerçekten çok güzel oldu. 180 derece önceden ısıtılmış fırınımıza yağlı kağıt üzerine aldık ve pişirmeye bırakıyoruz. Piştikten ve dinlendikten sonra üzerine biz Nutella'yı çok yakıştırıyoruz. Birazcık Nutella sürüp daha sonra hafifçe elimizle kırdığımız irili ufaklı fındıklardan üzerine ekledik. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Gerçekten muhteşem, pratik, kolay 5 dakikalık bir tarif. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.